Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başaklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Başaklar, ilk 5 günlük süreç içerisinde videoya denk geldiğiniz andan itibaren Mayıs ayından bu yana resmi bir kurumdan beklediğiniz bir evrak, beklediğiniz bir sonuç sonunda sizin elinize ulaşacak. Burada bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi, resmi kurumla ilgili bir durumun tamamlanması enerjisi var. Bir kısmınız içinizde özellikle de bir alanda eğitim almak istiyorsanız niyetinizle ilgili bir başvuru, bir kayıt durumu da olabilir. Dileğinizin, muradınızın gerçekleşmesi, tamamlanması akabinde büyük bir başarı, büyük bir tamamlanma süreci sizi bekliyor. Burada aynı zamanda şunu söylemek istiyorum ki toprak etkili sevgili Başaklar, ki siz bir toprak grubu burcusunuz ama toprak etkisini ekstra alıyor olabilirsiniz. Özellikle yükseleniniz veya ayınız boğa olabilir. Burada kendinizle ilgili bir tabuyu yıkmak, bir çok fazla tutucu olduğunuz bazı durumlarla ilgili özgürleşmek, bu döngüden çıkmak, bunlarla ilgili yaşayacağınız farkındalıklar enerjisi var. Çok güzel bir ilham, bir fikir, bir yol sizin için bir başka sürecin başlamasına vesile olacak. İlişkisi olmayan sevgili Başaklar, burada ikizler ve yani ikizler burcu çok baskın olmakla beraber kova, terazi, ikizler etkili bir kişiden beklenmedik bir duygusal adım, duygusal itiraf alabilirsiniz. Ruh eşinizi bulabileceğiniz ya da ruh eşim diyebileceğiniz bir ilişki başlangıcı içerisinde olabilirsiniz. Burada bir de şunu söylemek istiyorum. Bu bir tanıdığınız vasıtasıyla gelecek olan bir durumda olabilir. Hani bir kişi duygularını dile getirmekte zorlanıyordur. Ortak bir arkadaşınız, ortak bir tanıdığınız vardır. Bu kişiyi devreye koyabilir.
Kupa ikilisi, tılsım dokuzlusu. Şimdi burada arkadaşlar çok güzel bir anlaşma, işbirliği, bir ortaklık enerjisi var. Özellikle de 9 Eylül'den bu yana beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir fırsat size sunulacak ama bu daha çok işle ilgili bir imza, bir kontrat durumu olabilir. Yani iş arayışı içerisindesinizdir veya mevcut bir işiniz vardır ama geçici olarak çalışıyorsunuzdur. Bir yerden bir haber bekliyorsunuzdur. Gelecek olan haberle beraber yeni iş için harekete geçmek gibi kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Kariyer hayatınızla ilgili güçlü bir anlaşma, güçlü bir işbirliği enerjisi var. Bir diğer etkisi akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden, bir de koç, yay, aslan etkili bir kişiden bir duygusal adım alabilirsiniz. Bir eş, bir partner durumu olabilir. Geçmişten gelen bir enerji ve yeniden yapılacak olan karşılıklı bir konuşma enerjisi var. Azize kartı kendine attı arkadaşlar. Şimdi burada durağanlık bitiyor. Yani iç dünyanıza yöneldiğiniz, inzivaya çekildiğiniz, sessiz, sakin bir süreç yerini hareketlilik enerjisine bırakıyor. Gelecek olan haberlerle beraber, yaşayacağınız gelişmelerle beraber hayatınızdaki o hareketi, bereketi hissedeceksiniz. Burada artık durağanlık bitiyor arkadaşlar. Bu 10 günlük süreç, özellikle de ilk 8 günlük süreç sizin için iletişimsel anlamda oldukça yoğun olacağınız bir süreç olacak. Yani beklediğiniz haberler, beklediğiniz sonuçlar, beklediğiniz adımlar, evraklar artık size gelecek. Yerini bir hareket, durağanlığın yeni bir hareket enerjisi bırakacak. Değnek sekizlisi hızdır, eylemdir arkadaşlar. Bir hız, evet, joker kartı, tılsım onlusu. Yani ben daha size ne diyeyim arkadaşlar? Kazançlarınız artacak, bolluğunuz, bereketiniz artacak. Çok böyle hayatınızda köklü değişimler yaratacak. İşbirlikleri, adımlar, imzalar, anlaşmalar, hatta birçoğunuz için böyle sıfırdan başlama etkisi yaratacak adımlar, enerjiler var burada. Akademik kariyer yolunda ilerleyen veya ilerlemek isteyen sevgili Başaklar, burada bu niyetinizle ilgili çok güçlü kişilerle işbirlikleri yapabilirsiniz. Bir projede yer almak ya da ilmine, bilgisine inandığınız, güvendiğiniz kişi ya da kişilerle aynı ortama girmek, gruplara katılmak, yeni topluluklara dahil olmak. Burada bir hareketlenmek enerjisi var. Hem para kapınızla ilgili hem sosyal çevrenizle ilgili. Bir de arkadaşlar sizin büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşecek. Bu en Kendi hayatınıza göre alın. Özellikle de su etkili sevgili başaklar. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Para, kariyer, ev, yaşam alanı, bununla ilgili büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşecek. Ev almak, arsa almak gibi niyetiniz vardır. Yine sizin elementinizden Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir destekle niyetinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada aileden gelecek olan bir para akışı var arkadaşlar. Ama güçlü bir para akışı. Özellikle de Haziran'dan bu yana niyet ettiğiniz bir ev alma, arsa alma niyetiniz varsa ya da bir toprak alma niyetiniz varsa bununla ilgili gerçekleşme enerjisi var. Çok güzel bir enerji aktı. Kupa Kralı, Tılsım Şövalyesi, Ay kartı. Burada bir belirsizlik bitiyor. Bir geçiş dönemi var. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kırgınlıkları artık ardınızda bırakacağınız bir enerji akışı var. Aile içerisinden eş, partner, çocuk, anne, baba, kardeş durumu olabilir ama daha çok akrep ve yine sizin elementinizden Başak. Başak daha çok burçtaşınızdan arkadaşlar. Akrep ve Başak etkili bir kişiden büyük bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle bazı iletişimsel problemler yaşamış olabilirsiniz. Bazı belirsizlikler yaşamış olabilirsiniz. Burada artık bir tamamlanma, bir huzuru bulma, bir denge yakalama enerjisi var ve artık zorlukları geride bırakmak, belirsizlikleri geride bırakmak enerjisi oldukça baskın. Kılıç altısı ve kupa sekizlisi aynı zamanda ay kartı ile beraber bize şunu söyler. Bazı alışkanlıklarını geride bırak. Sana hizmet etmeyen düşünce, düşünce kalıpları, tabular, davranışlar, alışkanlıklar neyse bunları artık ardında bırak. Seni ilerlemene engel olan, seni durduran durumlardan özgürleş ki yeniye kucak açabilesin. Son olarak genel enerjiler için bir kart çekeceğim. Kılıç ikilisi, ikilem, tedirginlik yerine içsel huzura, içsel denge ve içsel dayanıklılığa bırakacak. Burada tedirginlik, belirsizlik, ikilem, ne yapacağını bilememek enerjisi artık bir güç kartı enerjisine dönüşüyor. Yani net olmak, kararlı olmak, ne istediğinin farkında olmak ve en önemlisi içsel dayanıklılığınızın artacağı bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.